Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlarım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun muhterem müminler. Amin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminlere bağışla. Şüphesiz ki sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Muhterem müminler, bugünkü sohbetimizin konusu Hazreti Osman kimdir? Hazreti Osman'ı tanıyalım. Hazreti Osman, İslam Devleti'nin Hazreti Ömer'den sonraki başkanı ve üçüncü halifesidir. Hazreti Osman beş yüz seksen yılında Suudi Arabistan Taif'te doğdu. Kureyş'in zengin Ümeyyeoğulları ailesindendir. Babasının adı Affan'dır. Hazreti Osman'ın feraset sahibi bir teyzesi vardı. Kendisine sen bir peygamber kızıyla evleneceksin. Ona vahiy gelmeye başladı dediğinde boş konuşmayan teyzesinin anlattıklarını arkadaşı olan Hazreti Ebubekir anlattı. Hazreti Ebubekir, teyzen doğru söylemiş ya Osman. Sen akıllı adamsın. Ben kendisinin peygamber olduğuna inandım, iman et deyip beraberce peygamberimizin huzuruna vardılar. Peygamberimiz Hazreti Osman'a, ya Osman, Hak Teala seni cennette misafirliğe davet eder. Sen de bu daveti kabul et. Ben bütün insanlara hidayet rehberi olarak gönderildim. Peygamberimizin yaptığı bu davet üzerine büyük bir şevkle kelime-i şehadet getirip Müslüman olmuştur. Muhterem müminler, Hazreti Osman ilk Müslüman olanların beşincisidir. Müslüman olduğu sırada otuz dört yaşlarındaydı. Hazreti Osman başarılı bir tüccar, giyim kuşamı seven bir gençti. Müslüman olması büyük yankı ve tepki uyandırdı. Ailesinden, teyzesi ve üvey kız kardeşinden başka kimse Müslüman oluşunu desteklememiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelen vahiy üzerine kızı Rukiye'yi Hazreti Osman'a nikahladı. Rukiye, Bedir Savaşı'ndan sonra vefat edince Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kızının cenazesine yetişememiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diğer kızı Ümmü Gülsüm'ü de iki nur sahibi manasına Zünnureyn denilmiştir.
Hazreti Osman, Hazreti Rükiyye hasta olduğu için katılamadığı Bedir Savaşı hariç tüm savaşa katılmıştır. altı yüz yirmi iki yılında Habeşistan'a göç etmiş, tüm varlığını orada bırakıp Mekke'ye geri gelmiş, daha sonra da Medine'ye hicret etmiştir. Medine'de Ebu Talha'nın yanında kalan Hazreti Osman, Ensar'dan hiç yardım kabul etmemiştir. Kısa sürede kendi evine alan Osman, tüccarlıktaki maharetini göstermiş, daha önce çiftçilik yapan Musevilerin elinde olan ticaret Müslümanların eline geçmiştir. Peygamberimizin vefatından sonra halife seçilen Hazreti Ebubekir'e beyat etmiştir. Ridde savaşları sırasında Hazreti Ebubekir'in danışmanı olarak görev yapmış ve Medine'de kalmıştır. Daha sonra Hazreti Ebubekir'in Hazreti Ömer'i bir sonraki halife olarak tayin eden belgesini kaleme alan Hazreti Osman'dır. Hazreti Ömer'in hilafeti sırasında Ömer'de danışmanlık yapmış ve Medine'de kalmıştır. Kendisinden önce halife olan Hazreti Ömer, üç Kasım altı yüz kırk dört tarihinde Medine'de bir suikast sonucu öldürülünce altı yüz kırk dört yılında halife olan Hazreti Osman on iki yıl gibi uzun bir zaman halifelik yaptı. Hazreti Osman halife olunca kendisiyle birlikte halife olabileceği düşünülen Hazreti Ali de kendisine beyat etmiştir. Dört büyük halifeden en uzun süre halifelik yapan Hazreti Osman'dır. Hazreti Osman'ın hilafetinin ilk altı yılı fetihlerle geçti. Bu zaman içinde Afrika'nın mühim bir kısmı fethedildi. İspanya'ya ilk Müslüman akınları başlatıldı. Kıbrıs fethedildi. Ayrıca Hazreti Ömer'in vefatını fırsat bilerek isyan eden Ermenistan ahalisi itaat altına alındı. Taberistan fethedildi. Bu yılın en mühim bir hadisesi olmasıyla Bizans donanmasının Akdeniz'de karşı karşıya gelmesi ve İslam donanmasının beş yüz parçalık Bizans donanmasını bozguna uğratmasıdır. Bu zafer Müslümanlara Akdeniz'de rahat manevra yapma imkanı kazandırdı. Müslümanlar Malta ve Girit adalarına çıktılar. Bu arada bir grup Müslüman Anadolu sahillerine çıkarken diğer bir grup da İstanbul surlarına dayandı. Yine bu zaman zarfında idarede eyalet sistemi kökleştirildi. İslam ülkesi mülki ve idari olmak üzere iki sisteme ayrıldı. Hazreti Osman zamanında Muaviye tarafından ilk İslam donanması kuruldu. Donanmanın ilk hedefi Kıbrıs adası olmuştur. Halifelik döneminde İslam devleti genişlemiş, Horasan, Hindistan, Maveraünnehir, <coughs> Kafkasya, Kıbrıs adası ve Kuzey Afrika'nın birçok yerleri onun zamanında fethedilmiştir.
Kabe ve Mescid-i Nebevi'yi genişletmiştir. Hazreti Ebubekir zamanında toplatılıp kitap haline getirilen Kur'an-ı Kerim nüshalarını çoğaltıp önemli merkezlere göndermiştir. Hazreti Osman bir istişare meclisi topladı. Bu heyet yardımıyla birlikte on iki kişiden müteşekkildi. İleri gelenleri Zeyd bin Sabit, Abdullah bin Zübeyir, Said bin Abbas, Said bin As ve Abdurrahman bin Haris idi. Heyet, Hazreti Ömer'in evinde ve Hazreti Hafsa'nın himayesinde olan Kur'an nüshasını Hazreti Ebubekir zamanında toplatılan nüsha esas alınarak yedi nüsha olarak çoğaltıldı. Çoğaltılan bu nüshalar Küfe, Basra, Yemen ve Bahreyn'e gönderildi. Bir nüsha da Medine'de bırakıldı. Bu nüshaya İmam adı verildi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisine Medine'de kırk gün komşuluk yapan Hazreti Osman'ın su şıpıntısını bile duymadığını duyurmuştur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden halifeliği terk etmesini isteyeceklerini fakat halifeliği bırakmamasını tembihlemiş. Ayrıca kendisini cennette arşın nurundan yaratılmış bir hurinin beklediğini müjdelemiştir. Hazreti Osman çok sıkılgan birisidir. Peygamberimizin evinde yatağında uzanmış çalıp içeri girmek için izin istediğinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yatağından kalkmış, üzerini toplamış, Hazreti Ayşe'ye de üzerini toplamasını emretmişlerdir. Hazreti Osman müşkülünü halledip çıkınca Hazreti Ayşe Hazreti Osman'a neden böyle davrandığını sorduğunda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Osman çok utangaçtır. Beni öyle gördüğünde müşkülatını söylemeden gideceğinden çekindim buyurmuşlardır. Hazreti Osman zenginliğin şükrünü eda etmek için muhtaçlara bol bol ikramda bulunur fakat kendisi gayet mütevazi yaşardı. Hazreti Osman yetmiş altı yaşında on yedi Temmuz altı yüz elli altı tarihinde Medine'de evinde Kur'an-ı Kerim okurken müşrikler tarafından öldürülmüştür. Bozguncuların başlattığı isyan sonucunda Hazreti Osman'ın evini soydular. Devlet hazinesi olan Beytülmal'ı da yağma ettiler. Medine'yi kana buladılar. Halifenin cenazesi üç gün defnedilemedi. Müslümanlar Hazreti Ali'yi seçtiler. Selam ve dua ile. Kâfe ehli iman ve ruhları için, Allah rızası için Lillahi Teala Fatiha.